Kaşe kabana mürekkep bulaştı. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sütü döküyorum. Bir yerinde denedim. Tekrar burada da deniyorum. Şöyle biraz yediriyorum. Sonra birbirine sürüyorsunuz ve çıkıyor. Bakın şu şekilde. Durulamaya bile gerek kalmıyor. Biraz daha dökeyim. Sonrasında tabi durulayabilirsiniz. Hatta elimdeki mürekkebi de göstereyim. O buraya bulaştırmış. Bu şekilde. Tamamını çıkartmak için uğraşacağım şimdi. Yıkadım, bakalım kuruyunca ne olacak. Arkadaşlar mürekkep lekesi yıkadım, çıktı. Umarım sizin için de faydalı bir bilgi olur.